Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Ve bugün cuma akşamı büyük gün. Herkes heyecanlı akşamı bekliyor. 13. bölüm herkesin en çok merak ettiği bölüm diyebiliriz. Çünkü Seyran ve Ferit'in öpüşme sahnesi var. Sizler sabırsızlıkla akşamı beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar, yepyeni kamera arkası görüntüler yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.